Hanımefendiler, beyefendiler, herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükür ben de bomba gibiyim. Nasıl iyi olmayayım ki arkadaşlar? Şu anda böyle bir dost sohbetine Bursa'ya gelmiştim. Ee, burada güzel sohbetler, muhabbetler ettik ve bir telefon aldım. Enginciğim, Enginciğim nasılsın güzel kardeşim diye çok değerli, kıymetli bir takipçim. Kayseri'de bir tesisi varmış ve ona bir danışmanlık, neler yapabiliriz, eğitimler, gelişimler, senin Koç Üniversitesi'nde verdiğin sunumu izledim evladım dedi. Dedim hocam ne demek, önce fabrikayı görelim bakalım nelermiş. Tamam baba, atlıyorum Kayseri'ye geliyorum. Mantısını yeriz, pastırmasını alırız. Kayseri her zaman çok güzel olmuştur. Togg T on F'nin ya da Togg T on F'in çok fazla şarj olmaya ihtiyacı olan bir araç değil. Malum menzili bayağı uzun ve bitmediği için yol boyunca muhtemelen dört yüz elli beş yüz kilometre bir menzil alacaktır. Vallahi ben de bilmiyorum. Sizlerle birlikte güzel bir yolculuğa çıkalım. Sizlere bahsetmeyi unuttuğum bir şey varmış. Bu yolculuğu Rotawatt'ın tek app'inden bütün D C'leri şarj edip ödemelerini yapabileceğimiz destekleriyle gerçekleştiriyorum. Vallahi ben de merak ediyorum. Bir tane app kullanarak nasıl bütün ödemeleri yapacağız? E, D C'leri bulacağız, A C'leri de bulabilirsiniz. Haydi bakalım yolumuza devam olsun. Bu bilgiyi ekleyerekten başlayalım bakalım. E hadi o zaman Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Uzun, kutlu, büyük yolculuğumuza başlayalım değerli arkadaşlarım. Çift kamerayı sevdiniz. Açıkçası ben de sevdim. Ama hala ekipman anlamında biraz daha gelişmemiz lazım. Şimdi benim e, bir tane Osmo'm var. E, rahmetli, iyi insandı. <laughs> E, artık kalibrasyon ayarını yapamıyor kafasında. Elimle düzeltmem gerekiyor gimbal'ını. Ama burada bir tane D J I Nano var. O da benim yeni yeni güzelliğim. Bunu hatta sesle başlattım. Böyle ona da alışıyorum. Onu da yapıştıracak. Altta bir vantuzu var. Ama o vantuzu e, Osmo'yu yukarı yapıştırmak için bağladım. E, bayağı da güzel oldu açıkçası. Ben de şey yani D J I ekosistemindeki parçaları birbirleriyle kullanabiliyoruz. Kahve dünyasından kahvemizi aldık buradaki. Şimdi arabada hiçbir şey yapmadım sizler için. Bu sesleri falan duyuyorsunuz. Öncelikle daha biner binmez, bu da burada bayağı yakışıklı duruyor ya. <laughs> Kameradan. Bak tertemiz bindik ya şu anda. Bunu çekiyorsun, aşağı ittiriyorsun. Şerit takibi kaldırdık. Neden? Hala arabada adaptif cruise kontrolümüz var ama adamız yok. Advanced Driving Assistance dediğimiz inşallah gelecek yakın vadede ilk güncelleme ile kalibrasyonları devam ediyor. Öndeki boş e, kamera sisteminin kalibra yolda da görürsünüz zaten. İçinde böyle bilgisayarların takılı olduğu arabaları. Sonra bir de uyarı seslerini kapat derseniz halas yok müşkelat. Engin'deyiz. Arabayı Misafir modundan daha oturur oturmaz çat diye alıyor. Bununla alakalı bir şey söyleyeyim. Buraya geldiğiniz zaman genelde profilde şurada seviye biri görüyorsunuz bak. Yüz eşleştirme eşiği seviye bir. Bunu seviye ikiden seviye bire çekmeniz bir işe yaramıyor. Allah'ım şu tehlikeye bakar mısın ya? Burada böyle lastik mi değiştirilir baba ya? Ah be güzelim. Gerçekten çok enteresan insanlar. Seviye bire çektikten sonra yüz tanımayı tekrarlamanız e, gerekiyor. iki üç farklı şekilde Eskişehir'e gidebiliriz. Geliyoruz Trumore uygulaması içerisinde. Trumore'u açtıktan sonra, yani şimdi buradan buraya bas, işte klavye mlavye olmuyor diyorsunuz ya. Buraya Eskişehir yazacağım şimdi arkadaşlarım. Eskişehir Türkiye. Bastık mı? Bastık. Git'e basıyoruz. Dur bakayım bunlar gözüküyor mu ya? Şöyle Git'e basıyoruz. Bastık mı? Git'e bastık. bir saat kırk dakika, iki saat üç dakika. İkisi de Yenişehir Bilecik'ten gitmeye gerek yok. Manyak değiliz. Rotayı Togg ekranına aktar. Bak daha da güzel olmuş. Akıllıca rotayı Togg ekranına aktar tuşuna basıyoruz. Akıllı cihazınızla hedef paylaşıldı diyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada hemen geldi. Eskişehir yolculuğunuz hazır diye. Buraya basıyoruz. Planlanan yolculuklar Eskişehir, Türkiye. Rotalara bastık. Rotayı hesaplıyor. Oradan buraya şutlamış olduk. bir saat kırk bir dakika yüzde kırk beş ile varacaksın diyor. Şarjımız yüzde seksen altı. Herhangi bir ben bu yolda bana hız limitlerini uymakla uymamakla alakalı bir e, şeyim yok. Nasıl diyeyim? Yani hızlı gitmekle alakalı bir gündemim yok. Zaten bugün oldukça fazla araba kullanacağım için e, şu anda buranın hız limiti yüz yirmi. Orta ekranda gözüküyor yüz yirmi oldu. O yüzden yüz otuz ikiye kadar gidebiliriz. Daha fazlasını gidemeyiz. Yani böyle pratik bilgiler benim hoşuma gidiyor açıkçası. Şimdi de bunu da böyle tavana asmıştık ya, dayanamamış aşağıya cumburlop kafa üstü düşmüş maalesef. Oraya daha iyi yapışkanlı almak lazım. Bunlar şey olmuyor, yetmiyor. Yol devam. Vallahi sevgili arkadaşlar, ülkemin karayollarıyla ciddi anlamda gurur duyuyorum. Yaklaşık elli kilometrelik bir yolu izlediniz. Bal dök yala. Müthiş. Araba da çok güzel gidiyor. Tabii hızlarımı size gösteremedim oradaki nasıl bir <laughs> hıza sahip olduğumu. Ee, müthiş bir altyapımız var. Ne koysak bu ülkede gerçekten bereketleniyor, ilerliyor. Gördün mü bak, elektrikli arabalara birazcık odak verdik. Ne hale geldi.
Ee, inanın dışarısı yirmi derece, klimayı açmadığımı fark etmemişim. O kadar güzel ki kısa kolluyla duruyorum. İçerisi ne sıcak ne soğuk. Şu anda da böyle bir canlı yayında yüz yirmi ile çok ciddi bir virajı dönüyoruz. Abi nokta sekmez misin ya? Kardeşim bir sek ya. Bir arkana at, bir önünü kaydır, bir şey yap yahu. Ama acayip yani zevkli. Bir hissettirmemesi çok güzel. Ee, ben YouTube açmıyorum yoldayken. O YouTube videosunun arabayı yorduğunu anladım dostlar. Henüz o web uygulaması e, bazı ekran şeylerini ne tetikliyor. Şu anda ben kusursuz bir araç içi deneyime sahibim. Ee, hiç canımı sıkan bir ekran gitti, kapandı, yolda giderken bir şeyler oldu diye hiçbir şeyle karşılaşmıyorum. Çünkü kullandığım uygulama medya uygulaması, Bluetooth'tan bağlı. Ortadaki zaten yoran bir şey değil. Bu da Gez uygulaması, oldukça yeni Gez, e, akıcı bir şekilde çalışmasıyla hiç yok. Ama ne zaman ki ben gidip aşağıdaki diğer uygulamaları seçersem o zaman bazı tatsızlıklar olabiliyor. Hep söylediğim gibi bu araba sol şeritlerin arabası. Yani eskiden tın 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 gitmeli ve ay pili ne olacak, menzil ne olacak vesaire diye düşünmeden yirmi üç buçuk kilovatla güncel sürüş, işte, e, seyahatim dört gün olmuş, o da yirmi üç nokta altı. Ben yarınlar yokmuşçasına kullanıyorum arabayı. Hakikaten öyle. E, hiç bakmıyorum. iki sıfır dizel arabamı nasıl kullanıyorsam ya da işte turbo beslemeli benzinli arabamı nasıl kullanıyorsam yüz kırk, yüz elli, yüz altmış beygirlik aynı şekilde kullanarak beni ziyadesiyle tatmin eden, e, menzilleri verebiliyor. Ya Engin'cim yok mu geliştirecek bir şeyi Togg T on F'nin? E, hiç mi yok? Vallahi arkadaşlar bence bu pil biraz buna fazla. Hani fiyatı yüksek tabii ki, pilin fazlası az ama yavaş kullanmak isteyen insanlar da benimle aynı menzili alabilir. O yüzden altmış beş kilovatlık şöyle dört yüz elli W L T P'si olan bir, e, standart me-, yeni standart menzil çıksa, fiyatı da yüz elli bin lira civarında ucuz olsa bence çok tutacağını düşünüyorum. Hakikaten bu pil bu arabaya biraz fazla. Yani altı yüz yirmi üç kilometre W L T P'li işte dört yüz dört yüz elli kilometre otoban hızlarında giden bu araba yerine üç yüz üç yüz elli giden, yani Togg T on X zaten oturmuş bir menzili var. İnsanlar o menzili okeyler. O menzili sunabilecek altmış beşlik altmış yedilik bir pil Muhteşem olur. Evet, Eskişehir'e geldik. Güzeller güzeli Eskişehir. iki saat on dokuz dakikada Mudanya'dan çıkıp yüz seksen altı kilometreyi yedik, bitirdik. Sevgili arkadaşlar, bakın ne buldum. yirmi altı plakalı bir Togg T on X dört More sokaklarda. Yani şimdi o benimle oyun oynar tabii. Ama aslında ben bu adamı tanıyorum. Bu adam benim takipçim. Biz ikimiz aynı yere gidiyoruz. Şarj etmeye gidiyoruz. Ya beyler, bu araba bir acayip ya. Şu siyah görüntüye baksanıza. Ey maşallah. Uçuyor, uçuyor. <laughs> Rotawatt'ın e, içerisinde bulunan bu istasyona gelmiş bulunuyoruz. Aman aman aman. Şimdi bizim evet şurada istasyonu gördük. Kamera <laughs> oraya uçtu ama. Şimdi ömrü hayatımda bilmediğim, görmediğim bir istasyon. R S T Charge Point diye bir istasyona geldik. Bu istasyonda şarjımızı Rotawatt uygulamasıyla yapacağız. Ama ondan önce de yanımızda güzel bir adam var. Gelin ona bir selam verelim. Aman Allah'ım. Vay Alper abim vay, yolda takip ediyorsun. Nasılsın abi, iyisin?
İyi abi, sağ olun. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Ben de iyiyim. Baba bu ne, arkamdan geliyorsun kara kara ya. <laughs> Acayip bir şey. Hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız.
Abi, abi.
Ay maşallah ya. yirmi altı plakanın gülü.
Alper Çolak.
Alper Çolak.
Öyle ufak bir detay. <laughs>
Şimdi Rotawatt diye bir uygulamamız var. Bu uygulama temelde ne yapıyor? Alıyor. Ben sadece sadece bu uygulamaya kredi kartı bilgimi girdim. Fatura bilgilerimi girdim ve gerçekten Rotawatt'ın uygulamasına baktığınız zaman Türkiye genelinde yüzlerce istasyonu bulabilirsiniz. Bunların güzelliği de şimdi arkamdaki R S T şarjla alakalı kendilerine en derin kalbi sevgilerimi sunuyorum ama ben onları tanımıyordum. Rotawatt sayesinde rotamda Kayseri'ye kadar sadece oradaki istasyonları kullanarak gideceğim. Ve şimdi bir özelliği de geleceğiz. Rotawatt uygulamasıyla bu istasyondan aracımızı şarja başlatacağız. R S T'nin app'ini yüklemedim. Onunla alakalı hiçbir geliştirme yapmadım. Sadece direktman Rotawatt'tan başlatıyoruz. Aracımıza soketimizi taktık. Geldik. Bir kez daha okutuyoruz. Devam etmek istediğinize emin misiniz diyor. Şarjı başlat diyorum. Şimdi bakın, bende Charge Point app'i yok. Şarj işlemi başlamıştır. Tak etti. Ve burada şimdi aracım, hemen bakıyoruz, sarı ışık yanacak mı? Şarj oluyor da. Aşırı hızlı başladı.
Gerçi aha da şarj başladı. İşte bizim ekosistemimizi geliştirecek, insanlığa, Türkiye'deki kişilere, yani bu butik şarj firmalarının, lokal şarj firmaları için bir umut olacak, bana tanıtabilmesini sağlayacak muhteşem bir özellik. Rotawatt bunu nasıl gerçekleştiriyor? V M diye kendilerine ait bir yapay zeka var. Şimdi R S T hangi şarj app'i uygulamasını kullanıyor? Kendisi mi yazdı, paket program mı aldı? Bunları bilmiyoruz. Ama şunu biliyoruz. Rotawatt'ın V M sisteminin arada bir yazılım çözümüyle da saniyeler içerisinde çat diye şarjı başlattı ve hızlı bir şekilde ben de kredi kartı bilgimi vermedim, fatura bilgimi vermedim, plaka bilgimi vermedim. Hiçbir şeyi vermeden R S T ile biz bu işi başlattık. Vallahi ne diyeyim, e, bu harikulade bir opsiyon oldu.
Sağ olun, siz nasılsınız? Hoş geldiniz tekrar.
Ben de iyiyim. Dur bir dakika dur, şapkamı çıkartmam normalde de. Şimdi yeni kamera sistemimizde böyle şapkayı eline alıyorsun. Şey.
Güzelmiş, güzel.
Ne yapıyorsun? Memnun musun arabada?
Memnunuz, daha yeniyiz. Bakalım, test ediyoruz yavaş yavaş. Alışıyoruz, o bize alışıyor, biz ona alışıyoruz. Gayet güzel şimdilik ilk intiba.
E, bin kilometre olmadan araba alınmaz falanlardan değildin o zaman sen.
Yok, değilim. <laughs>
<laughs> Beyler şimdi ben canlı konumumu attım Alper hocama. Arkadan siyah bir şey geliyor. Tabii tahmin edemedim beni takip edecek de yolda. Dedim bu ne kardeşim diye. Nasıl gidiyor bu araba basınca?
Basınca uçak gibi gidiyor diyebiliriz. <laughs>
O zaman senin arabayı da şarja takalım. Var mı şarjın kaç senin? İti.
yirmi sekiz falan.
İyi süper, dolduralım var o zaman.
Biraz yakın.
Şimdi C C S ikide Rotawatt'ı okuyor. Tam elinde devam etmek istediğinize emin misiniz? Şarj başlıyor. İkisi birlikte evet. Ve iki ışık da şu anda yanmaya başladı. Şahane. Ya Alper o kadar tatlı bir adamsın ki. Allah senin gibilerin sayısını arttırsın. Gerçekten muhteşem bir insan. Adam dostlar elli beş kilometre buraya kadar geldi. Birlikte şarjımızı yaptık. Tekerine sağlık. Kazasız belasız bu güzel arabanı ailenle birlikte kullanmanı e, güzel günlerde bakmış, izlemiş. Çok da iyi bir araba almışsın. on numara iş yapmışsın. Şimdi buradan dikkatli bir şekilde çıkalım yolumuza. Hop. iki yüz yetmiş üç kilometre gösteriyor benim hızımda. Yolda yine bulduğumuz bir yerde şarjımızı ederiz. Şimdi kamerada ufak bir değişiklik yaptım. Bu kamera değişikliğiyle daha bir pov oldu. Baksanıza tam benim gözümden görüyorsunuz şu anda. Beni de aşırı rahatsız etmiyor. Tam gözümün ortasında bir kamera var. Sağ gözümden de gözükmüyor, sol gözümden de gözükmüyor. Öğreniyoruz be dostlar. Böyle sesin çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü ağzımdan çıkıp direktman mikrofonda girmesi lazım değil mi? <laughs> Bakayım aynaya bakınca gözüküyor mu? Aynen, aynaya bakınca da gözüküyor.
Beyler ben orada sohbete daldık, yemek yiyemedik. İnanılmaz acıktım. Şimdi böyle olduğu için de, çok acıktığım için de midem kavruluyor. Şuradan ayıptır söylemesi Köfteci Yusuf'undan, benim canım Yusuf'umdan bir et suyu çorba içesim var uygun görürseniz. Yola aç karınla devam edilmiyor maalesef. Vakit harcayacağımız bir durum var ise eğer Trugo dolu, bence en yakıttan bir şarjı yapıştırabiliriz yani. Hiç fena olmaz. En yakıt candır, canandır. Sevdiğimiz firmamızdır. Hakikaten biraz önceki gibi şimdi şu Rotawatt uygulamasından gidip de okutup e, ondan sonra şak diye başlatsak çok güzel olurdu. Canımız en yakıt uygulamamızı açacağız. Bu arada en yakıtın ilk müşterilerinden birisiyimdir ha. O zamanlar Türkiye'de yirmi bin araba ya var ya yok. Biz en yakıtı ilk anlatan bu ülkede ay ay çat. Ve mavi ışığımız devrede. Her şey çok şükür.
Eşim kahve almış size de. Beklerseniz getiriyor. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya.
İki dakika durmanızı rica edeceğim.
Tamam tamam.
Ha?
Ya sevgili arkadaşlar, burada bir yemek yemeye diye durduk. Bu güzel aile. Ondan sonra çok teşekkür ederiz Enes Baba.
E- Eyvallah abi.
Gerçekten kendisi ve eşi. Onlar da bir tane Zoe kullanıyorlar. Acayip mutlu ettiniz ya.
İnşallah. <laughs> Ne demek abi?
Kahvemizi sizin için yudumlayacağız.
Ne demek abi? E, afiyet olsun abi.
Koyarım, izlersiniz bunu. İzniniz var mı?
İzle. Ya abi ne demek?
Konsentim var mı hocam?
<laughs> Ne demek abi? Çok sevinirim. Çok sevinirim.
Malpraktis dava falan.
<laughs>
<laughs> Onlar. Neyse, ona da güzel bir araba alacağız. Tesla Model Y performans inşallah bağlayacak bir tane.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Ya da Togg T F.
İnşallah. Çok, çok
Hangisini alsınlar aşağıda yorumlarda buluşalım.
Bence de.
bin yüze Zoe'yi sattıktan sonra iki üç yüze Model Y performans mı alsınlar nakit para?
Aslında yoksa krediyle
Yoksa yetmiş yetmiş Togg T on F mi alsınlar?
bakalım. Ne gelirse onu alacağım ben de.
Hadi bakalım. Aşağıda buluşuruz.
<laughs> Engin abiye de açacağım alınca.
Ka- onların da çok tatlı bir kanalları var.
<laughs>
Ee, çekmeye başlamış Afyon. Aşağıda koyuyorum. Takip ediniz. Bir an önce bin abone yapalım bu güzel kanalı ya.
Abi çok teşekkürler ya.
Tamam mı? <laughs> Haydi görüşürüz.
Görüşürüz.
Vallahi böyle dostlar, canlar gerçekten. <laughs> Kazasız belasız. Hoppa gidelim, kahvemizi de aldık sıcak sıcak. <laughs> Ya canım benim ya. Ülkemin hekimleri bir başka tatlı ya. Ben bir de eski çalıştığım işten kaynaklı Pfizer'de e, çalıştım ya dostlar. E, hekimlerle sohbeti bilirim. E, vakti zamanında biraz da şeyim de oldu. Yani doktorlarımızı çok yakinen <laughs> tanırım. Onların dünyasını. Öyle bir de Enes ürolog olduğu için biliniz ki en kral muhabbet ürologlarda vardır. İnanılmaz muhabbetler vardır. Enes de ayaküstü beni yerlere yatırdı yani. <laughs> Hallettiniz.
Allah senin ömrünü uzatsın değil mi? Çok güzel, bereketli bir e, yolculuk oluyor. Alper'le, Enes'le, biraz önce Basri'yle. İyi ki varsınız.
Yaşadık sanırım dargın öleceğiz.
Bu kızcağız da bir tane şey yaptı, şarkı çekti. Ondan başka hiçbir şarkısı olmadı. İkisini kontrol etmeyi seviyorum arkadaşlar. Hem Gez'le hem Google haritaları. Sonuçta üç dakika on altı, üç yüz on altı her şey aynısı. Bu üç yüz kilometre gösteriyor, o üç yüz on altı kilometre gösteriyor. Haymana, Polatlı, Eskişehir'den döndük bakalım. Evet sevgili dostlar, Vuslat'a geldik. Niğde Nevşehir otoyoluna doğru dönüyoruz. Çok aşırı mutluyum. Şunları da şöyle açayım da bana azıcık ışık olsun. Bu arabayı salacaksın, otobana gideceksin. Yani nasıl güzel bir mutluluk var şu anda. Abi yol açık. Rahat rahat basa basa döke doyum gidelim. yüzde altmış iki pilimiz var. iki yüz on dokuz gidersin diyor. Avanos'a iki yüz otuz bir var diyor. Muhtemelen ben bu pili bu yolda eğer yani bir takım günahları işlersem yüz elli dörtlü e, yetişmeyeceğini biliyorum. Ama hem tuvaletim geldi hem canım sıkıldı. Çünkü arabayı kullanmaya başlamam bir saat yirmi iki dakika sürdü. Ben iki saatte kurtlanan birisiyim. yirmi iki nokta yedi gibi çok güzel bir tüketime sahibim. Yolda sizlerle paylaşamadığım hızlarda gidiyorum. Şimdi klasik otoban hızımız Kayseri iki yüz elli bir diyor. Evet, süper. Ben zaten Avanos'ta duracağım. yüz kırk yedili, yüz ellili, yüz kırk altılı bu hızlarda şahane bir yolculuk bizi bekliyor. Araba artık bana emretmeye başladı. Mola verin. Uykusuzluk algılaması. Yorulmuş olabilir misin vesaire vesaire dedi. Mola verin dedi. Bir köfteci Yusuf'tan bir başka köfteci Yusuf'a gelmişiz. Bu şarjı yapmama hiç gerek yok. Avanos'ta zaten yapabilirim. Olsun, burada yapalım. Avanos'ta az yaparız. Aslında burada yapıp Kayseri'ye kadar da varırız ama Rotawatt'tan böyle bir şey yapasım var sizlerle. Ay ay, çok şükür.
Sevda, sevda, unut onu gitsin gönlünde fırtına. Allah beş yüz doksan altı kilometre doksan sekiz ortalama ile gelmek her baba yiğidin harcı değildir. Güzel bastık ama Allah için. Ee, yani ben aşırı hızlı giden biri değilim de bazı bulduğum yerlerde çeşitli günahlar işlendi. <laughs> Harika müzikler dinledim. Acıgöl, Nevşehir, Kayseri. Hop!
Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşüm ben.
Sevgili arkadaşlar, az gittik uz gittik, Avanos'a geldik. Avanos'a gelme sebebi ziyaretimiz burada Geta Şarj diye yine hiç adını duymadığım, bilmediğim ama ülkemin şarj ekosistemine yatırım yapmış, bizlere hizmet etmek isteyen bir marka var. Ve ben bu markayı Rotawatt uygulamasıyla tanıştım, tanıyabildim. Çünkü olmasaydı, Rotawatt'ı e, yüklemeseydim burada böyle bir istasyonun varlığından haberim de olmayacaktı. Öyle olduğu için şimdi sizlerin huzurunda Rotawatt'ı açıyorum. Tekrardan bakınız böyle, hatta elimdeki telefona geçeyim. Devam etmek istediğinizden emin misiniz? Şarjı başlat diyorum. Geta şarj uygulamasını yüklemedim. Hiçbir şekilde bir fikrim yok. Vurunca mı gitti? Başlatılıyor'a döndü. Lütfen bekleyin, bakınız. Tık etti ve şu anda kendisi Rotawatt. Kredi kartımı Geta Şarj'la paylaşmadım. Plakamı paylaşmadım. Faturamı paylaşmadım. Hiçbir şeyimi paylaşmadığım bu dünyada şarj başlıyor ve Togg T on F'nin mavi ışığıyla birlikte yanıyoruz, sönüyoruz. Ben birazcık üşüdüm tabii ki. Ee, İç Anadolu inanılmaz bir şey. Karşıda bir tane köfteci <laughs> köfteci Yusuf var. Ama ben şuradan e, karşıda bir tane bunların güzel köprüsü var Avanos'un. Bir Aa, Cappa Masa diye bir yer var. Bir yerde çay içmek istiyorum. Aracım da burada güzel güzel şarjını olsun. Hadi güzelim. Hadi koçum. Hadi tatlışım. O sırada biz arabayı geri döndürelim. Bakın hepsi. Yani sanki günden güne alışıyor muyuz nedir? Ekran, kam- kamera atlamaları bile bir <laughs> hoşuma gidiyor. <laughs> Yani ekran bile takılı takılı geliyor ya. Yani öyle, zaten <laughs> gerçekten çok alıştım. Yani öyle böyle alışmadım. Hadi abicim hadi git. Buldun, rota yapacaksın, bizi götüreceksin. O kadar. Başka bir şey istemiyorum. Neye güveneyim? Gel gez yalan dünya.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter sözünün bir kamyon yükü anlam taşıdığı günlerdi.
Yani olmuyor, olmuyor istesem de kimse gelmiyor. Lay, la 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 la. Ve her şeyin sonunda artık otelimize geldik. Novotel diye burada gözüken muhteşem, çok zevkli. Arkadaşlar yedi yüz yirmi iki kilometreyi doksan üç artık şehir merkezlere girince yedi saat sekiz saatte Mudanya'dan ta buraya kadar yedi yüz yirmi iki blok bir şekilde gelmiş bulunmaktayız. Ee, vallahi iyi ki yanımdaydınız. Yalnızlık çektirmediniz bana. Kayseri'ye kadar mis gibi geldik. İnan tadı damağımda kaldı. Biraz daha olsa biraz daha, e, gidebilirim. Müziklerime eşlik ettiniz. Sohbetime mazhar oldunuz. Ya da ben sizin sohbetinize mazhar oldum. Yoldaki bütün durduğum yerdeki karşılaştığım tüm takipçilerime kocaman sarılıyorum. İyi ki varsınız. E, kahve hediyesi eden değerli hekim dostlarıma, şimdi bitti kahve, tam otele gelirken gidelim de birazcık dinlenelim. Ufak tefek problemleri çıkanlar bunu deve kadar anlatmalarına gerek yok. Ben böyle iyi, yani optimist bakan e, bir adam olarak değil. Yani mal çok iyi yani. Yani gerçekten çok iyi. Öyleyse bir başka içerikte görüşünceye dek esenlikler diliyorum. Yolculuğumuz devam edecek. Kayseri'den Antalya'ya gideceğiz. Antalya'dan Kaş, İzmir, belki Çanakkale. Bakalım hayat bize ne getirecek. Bir başka içerikte görüşünceye dek esenlikler diliyorum. Hoşçakalın.